Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, yanımda Muhittin var her zamanki gibi. Ne yapıyorsun Muhittin?
Ne yap? Minecraft oynuyorum. Ne yapayım Yusuf?
Ne oldu lan demin? Ya bence çok şanssız bir yerde doğduk. Biraz çok odun aldım ama olsun. Ama müzik. Müziğin top şeyi. En sevdiğim Minecraft müziklerinden biri. Şöyle hemen taş tahta kazma. Ne Ego Wi-Fi bağına bağlandı mı? İnternet geldi lan.
Evet.
Aa, yanımızda Ego otobüs var ya. Otobüsün interneti geldi.
Vallahi.
Evet. Ama geri gitti.
Geri mi gitti?
Hı hı. Zaten o düzgün çalışmıyor.
İçinde çalışıyor belki, değil mi?
Tam çekmiş gibi gösteriyor, açmıyor internet şeyleri. Yani yalan.
Sen nereden, sen nereden alıyorsun interneti?
Ha, Ego otobüse binin, binince oradan direkt bağlanılıyor.
Allah Allah, iyiymiş lan.
Aa, ben yanlış bir şey yaptım. Tüm taşları kullandım, toprak kullanacağım. Şöyle kırayım hepsini direkt. Speedrun yapmaya çalıştım, olmadı ya. Hı, tamam. Bir şuraya hemen taş kazma, kılıç, balta yeter bize. Şunu da. Dur ya, bir şey batıyor. Hı. Evet arkadaşlar, sonuna gerçek Minecraft çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle kırayım. Cadı evi bulsak güzel olur ya. Şöyle bakalım. Yemek de toplayalım. Paralıydı ama ben ücretsiz aldım.
Bunu beraber mi yaptınız onu?
Ha?
Onu beraber mi yaptınız?
Yok, Hafsa'nın yatağı var ya, ben orada yatıyorum.
Onu sen yaptın, onu sen yaptın.
Yusuf mu yaptı?
Kendi yatağında Yusuf yaptı. Ama baba çok korkunç bir peloşu var.
Hı hı.
Huggy Wuggy diye bir şey.
Ya.
Hı, kimin onun?
Yüzü gülüyor, beni korkutuyor.
Al.
Yusuf onun mu?
Evet.
Bitti. Geber lan. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Umarım olur. Ya bir dakika, ben şu müziği kapatayım. Evet arkadaşlar, müziği kapadım. Daha iyi oldu ya. Harbiden daha. Nereye düştüm lan? Madene düşmüşüm. Bir şey gözükmüyor ki. Şu ışığı açayım biraz güneşten. Hı. Anlat bir işe vermeyi unuttuk. Hemen şöyle. F, F, yanlış.
Başım ağrıdı. Ne yapayım? Buna buna.
F,
Buna.
Hiç başım ağrımıyor.
A, A,
Biraz üzgünüm.
Niye?
G, E,
Götüreyim sen o zaman geri gidelim.
Yok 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 olmaz.
Hayır. Yusuf'u götürer, bırakayım seni götüreyim ya.
Aa.
I,
Yarın geleceğim ya, ona sürpriz olsun.
C,
Hmm.
Söyleme.
A,
Tamam, gelmemiş diyelim. Yarın gelince sürpriz olur değil mi?
dokuz, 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 dokuz. Şöyle aydınlandık. O maden. Ay kömür kömür hemen alayım da. Bu ne oğlum? Şöyle toplayayım. Biraz taş da alalım. Şu kömürü de al.
Beni özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Yusuf, ben süzülen uçak yaptım.
Gördüm.
Uçurduğumu gördün mü?
Aha.
Güzel süzülüyor muydu?
Aha. Sen arkadaşınla onu alınca şey diyordun. Hoca söylemeye gittiydin.
Yo, hocaya söylemeye gitmedim. Geri verdirdim.
Kovaladın işte. Ben niye böyle? Oğlum. Sopayı koy ha. Çıkayım. Aa, inek. Ver bakayım. Şunlar alınıyor mu ya? Aa, aldım. Ne? Ne? Hayır şey su bu. Mantar suyu mu ne? Öyle bir şey geçiyor.
Hı hı. Ah be, dünya varmış şöyle. Zıplayabilir mi? Güzel.
Burayı ben
Evet arkadaşlar, yakın videolarda tek kalp yapacağız. Böyle ölünce video biter. Direkt öyle yapacağım. Bakalım aşağı Muhittin. Aşağıda bir şey yok ki sanırım. Aha varmış. Vallahi varmış. Aa hayır. Kırayım bari. Dur. Kazma.
Ya alsana.
Zombi nerede lan? En iyisi ben elimde kılıcımla dolaşayım. Bir şey çıkarsa indirelim. Can gitmiş zaten.
Gene bir işin düştü herhalde Behzat. Evet tabii. Senin umurunda mı?
Heh şöyle.
Ona göre oğlum biz tamam dedik ya sana hanım ameliyat olacak. Tabii. Umurunda mı? Senin şeyinden mi anlar? Sen para kazanayım tamam işte sen. Tek para gelsin bana. Nereden gelirse gelsin.
Ben nereden çıkacağım Allah bilir.
Hastanedeyim. Yok sağ olasın. Ona sağ ol. Yok yok sağ olasın.
Yapacak bir şey yok. Taş kullanmalıyım.
Ameliyat oldu çıktı da şimdi çocuk. Ya, tamam gördüm mesela şimdi bakarız ama.
Toplayayım ben şuradan.
Ama. Hı hı.
Nerede lan?
Yok bir şey bakarım daha şimdi patolojiden sonra çıkacağım ki ona göre var mı yok mu bakacağız.
Oh vurdu. Gördüm. Bommuş lan bunlar. Heh.
Lan bu nasıl kalabalık oğlum bu ne?
Bizim ev falan yapmamız lazım.
Bir şey yok baba ya.
Şu koyunu kes. Dört günümüz var, yetiyor. Bu ne oğlum? Meteor düşmüş. Sanırım meteor çukuru bu.
Tamam o zaman.
Baksana şurada delik de var. Canım iki bu arada. Çok az. Şöyle. Değil mi? Ne kadar oldu? Dokuz. <gasps> Köy bir de buradan inerken ölüyormuşum.
Canım yok.
Aa, yemek yiyeceğim ya, ben dayanamıyorum. Şunu yiyeyim de. Oha, nasıl köy lan o?
Bu ne lan?
Oha. Bu nadir bir şey mi Muhittin?
Bilmiyorum.
Allah'ım arkadaş ya gel ya git ya. Gözünü.
Bu nasıl bir şey oğlum?
Ama acele etmem gerektiğini biliyorum.
Ondan ben de biliyorum. Şu an... Oh! Nadir bir şey bulduk Muhittin. Hemen şuradan yeniden doğma noktası ayarlanmak güzel. Artık güvendeyim.
Oraya mı gideceksin?
Buradan girdik lan lan Yusuf.
Benim... Ha?
Yukarıdan girdik.
Aha. Evet arkadaşlar,
Buradan yürüyor.
He?
burada videoyu bitiriyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Buradan girdik.